Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Bu videoda karenin birinci testi ve ikinci testini çözeceğim. Hemen başlayalım. <coughs> Özür diliyorum. Evet. Şöyle yakınlaştıralım ve başlayalım. Şimdi bana diyor ki ABC'de bir kare, EBC eşkenar üçgen, AEF doğrusal, X kaç derecedir? Şimdi canlar bakın, karenin bütün kenarları eşittir. Şunları şöyle eşitledim. Şunu da eşitledim. EBC'yi de eşkenar üçgen olarak verdiği için bakın bu ortak açı hem ortak kenarımız BC hem eşkenarın hem de karenin kenarı olduğu için burası da eşit olduğu için bakın burada arkadaşlar ikizkenar üçgen geldi. Şurası 60, şurası 60, şurası 30 derece 90 olduğu için, şurası ikizkenar olduğu için 75'e burası da 75. Bitti zaten buradan buraya kadar 180 derecedir. 75 artı 60 artı x eşittir 180'den x eşittir 45 derece olarak bulunur. Birinci sorumuzun cevabı A şıkkı geldi. Geldik ikinci sorumuza. ABC'de bir kare BEC'ye eşit. Buna göre çevre ABC'de nedir diyor bize. Şimdi ben şuraya K demek istiyorum. Burası K. O zaman burası ne oldu? 2K. Ben şunu hatırlatıyorum. Bir üçgende K'ya 2K varsa diğeri K kök 5'ti. O zaman K'nın ben direkt 4 olduğunu söyleyebilirim. Bakın arkadaşlar sağlıyor mu? Sağlıyor. Bana zaten çevresini istediği için 4 çarpı 8'den cevabımız 32 olarak bulundu. C şıkkı cevap oldu. İlk sorular arkadaşlar daima kolaydır. Hızlı çözüyoruz. Evet. ABCD kare, DE 2 santim, EC 8 santim, taralı alan nedir? Yani ben karenin alanından şu üçgeni çıkardığım zaman geriye taralı alan kalır. Pisagor yapalım hocam. 8'in karesi 64. 4 de burada kök 68. Yani arkadaşlar kök 68 olduğu için demek ki tüm alanım nedir? 68'dir. Eksi şu üçgenin alanı çıkaralım. 2 çarpı 8 bölü 2'den bu alanımız da 8'dir. Ve o zaman 68'den 8'i çıkardığım zaman geriye 60 kaldı. Cevap C şıkkı. Yine söylüyorum. Burası Pisagor'dan arkadaşlar kök 68 ya. Karenin alanı bir kenarın karesidir. Karesini aldığımız zaman 68. Bu üçgen alanı çıkardığım zaman geriye taralı alan kalacaktı. Geldik dördüncü sorumuza. Şöyle yakınlaştıralım tekrardan. Yine tamam. Burası 15. Bir de köşegen verilmiş. Onu da söyleyeyim. Evet. Hocam şimdi ben şu kenarıma A demek istiyorum. Bir karenin bir kenar A artı 3 ise burası da o zaman A artı 3'tür. Ben direkt 15 ile ilgili olan özel üçgenimi biliyorum. Ya arkadaşlar direkt zaten 9, 12, 15 olduğu bariz bellidir. Ben buraya 9 vereyim. O zaman burası 12 oldu. Bakın 9, 12, 15 özel üçgeni. Peki zaten şu yüksekliğimiz 12. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıdaydı. 12 çarpı 3 bölü 2. Sadeleştirdim. 6. Cevabımız 18. D şıkkı cevap oldu.
Geldik 5. sorumuza. ABCD bir kare, AC kök 6. Buna göre diyor ki arkadaşlar x nedir? Şimdi eğer köşegenimiz kök 6 ise burası köşegen olduğu durumda 45'e 45 olarak ayrıldığını biliyoruz. Ondan sonra burası arkadaşlar 30 derecedir. Yine burası nedir? 60 derecedir. Peki şimdi 45 45'in özelliği A, A, A kök 2 olduğuna göre demek ki benim şu kenarım aslında kök 3'tür. Ya Pisagor'dan ya da kök 6'yı kök 2'ye bölün. Buradan gelecektir. Şimdi devam edelim. Hocam burası da kök 6 olduğu için şurası kök 3 olduğu için özür diliyorum. Burası da kök 3'tür. 60'ın gördüğü kök 3 ise 30'un gördüğü nedir hocam? Bu da arkadaşlar 1'dir. Burası nedir? Burası da zaten 2'dir. Peki. Ne kaldı? Zaten bir kenarımız x artı 1 aslında kök 3'tür. X kök 3 eksi 1 olarak bulundu. Bu da cevabımızın B olduğu gözükür. Geldik 6'ya. Yukarıdaki verilere göre her bir kafes kare şeklindedir. Buna göre ön yüzeylerin alanları tamam, güzel. Şimdi ben şuraya K diyorum. O zaman arkadaşlar şurası da K olur. Burası 1 birim olduğu için burası K artı 1. Burası 2 birim olduğu için burası K artı 3 olur. Yani K artı 1, burası da K artı 3 oldu. Neden? Çünkü arkadaşlar burada bir birim fazla K artı 1, 2 birim fazla K artı 3 oldu. Bana buraya 16 verin. 1, 2, 3. 3 tane K artı 4 eşittir 16. 3 tane K eşittir 12. K eşittir arkadaşlarım ne geldi? 4 gelmiş oldu. Tamam, 4 bulduk. K'yı 4 bulduk. K yerine 4 yazarsam buranın karesi 16 oldu. Şuranın karesi 16 artı. Burası artık ne oldu? Arkadaşlarım 5 oldu. 5'in karesi 25 oldu. Artı. Bu da 7'nin karesi 49 oldu. Ve üçünü de topladığım zaman 9, 5, 50, 90. Yani cevabımız 90 olarak bulundu. Bu da C şıkkı gelmiş oldu. Geldik 7. sorumuza. Yine arkadaşlar şunlar birbirine eşit olduğu için ben şunun şöyle eşit olduğunu söyleyebilirim. Bakın karenin bütün kenarları eşitse bir kenarımız zaten 5 ise şu kenar da eşit olur, ikizkenar gelir. Bakın şuradan şöyle aldığımız zaman burası 90. Hocam burası 2 ise zaten burası 2'dir. Hocam burası 3 ise zaten burası 3'tür. Ve arkadaşlar bir kenarımız 5 olduğu için burası da 5, burası da 5. Zaten bu da eşitlik olduğu için bu da 5 oldu. Şimdi bakın burada 3, 4, 5 özel üçgeni geldi. Benden alan istendiği için 4 çarpı 5 bölü 2. Yani 4 çarpı 5 bölü 2. Benim aradığım cevap 10 oldu. C şıkkı çıkmış oldu. Diğer sorumuza bakalım. 8'e bakalım.
EFG'de çevresi 14 ise bizden istenilen nedir? ABCD karesinin alanı. Şimdi canlar ben şuradan köşegen olduğunu, 45'e 45 olduğunu biliyorum. Bu da 45, burası da 45. Şuraya ben K diyorum. O zaman burası K olur, burası K olur. Buraya da T diyorum. Burası o zaman T. O zaman burası T olmuş oldu. Şimdi bana EFG'de yani 2 tane K artı 2 tane T'nin 14 olduğunu vermiş. O zaman K artı T'nin 7 olduğunu biliyorum. Bana diyor ki ABCD'nin karesi. Zaten K artı T 7 idi zaten arkadaşlar. 7'nin karesi benim alanım olur. O da 49 olarak bulundu. Cevabımız E şıkkı çıktı. Tamam canlar. Köşegen olduğuna dikkat edin lütfen. Geldik 9. sorumuza. ABCD bir kare. Ondan sonra diklikten dik öklit olduğunu gördük. Şuraya K demek istiyorum EC'ye. BE'ye 2K demek istiyorum. O zaman bir kenarımız 3K oldu. Yani burası arkadaşlar 3K'dır diyebiliriz. Peki. Şimdi diklikten dik öklit geldiğini biliyorum. Hocam 2K'nın karesi 4 tane K kare eşittir 3K çarpı 4. Şuradan tatlı bir tane K ve arkadaşlar bir tane de 4'ü de sadeleştirelim. Demek ki K benim K değerim 3'tür. Değil mi? Peki K yerine 3 yazarsam demek ki bir kenarım artık 9 olur. Burası da 9, burası da 9. Burası ne oldu? 3 oldu. Peki benden şura taralı alan aslında bir yamuktur arkadaşlar. Ya tüm karenin alanından şu üçgeni çıkarın ya da bu bir yamuk olduğu için alt taban artı üst taban. 3 artı 9 çarpı yükseklik 9 bölü 2. Zaten 12 bölü 2 6, 6 çarpı 9'dan cevabımız 54 olarak bulunur. C şıkkı gelmiş oldu. Tamam arkadaşlar. Pratik yöntemleri lütfen kullanınız. Kullanınız arkadaşlar. Evet, geldik 10. sorumuza. Bakalım 10. soruda bize ne demiş? Bana 4 kök 2 vermiş. Orası tamam, eşite eşit. O zaman bir kere şurası 2 kök 2'ye, burası 2 kök 2, burası yine 4 kök 2. Şunları yazdım sadece. Şimdi bu bir köşegen mi AC? Evet, köşegen olduğu için demek ki şurası 45 derece. Demek ki burası da 45 derece. 4 kök 2. 4 kök 2 demek ki AC uzunluğum arkadaşlar 45 45 90 üçgeninden 8 geldi. Tamamı 8. Şuraya 8 eşit. Peki o zaman 45'in özelliğine göre burası 2'ye 2 değil mi? Geriye ne kaldı? 6 kaldı. Benden istenilen bu üçgenin alanı yani taralı alan yani 2 çarpı 6 bölü 2'den 2'ler gitti. Cevabımız 6 olarak D şıkkı geldi. Tamam canlar.
Geldik kaçıncı sorumuza? 11. sorumuzda bakalım ne demiş? Bize EC'yi bana 2 kök 3 vermiş. Bakalım. Şimdi en basit yöntemiyle. O zaman diğer köşegenimizi bir çizelim. Bakalım ne yapacağız. Şuradan tatlı bir tane şöyle uzunluk çektik. Diğer köşegenimizi çektik. Ben buranın 30 derece olduğunu, çünkü köşegen 45'e 45 olduğunu biliyorum. O zaman burası 60 derece olduğunu gördük. Peki hocam burasını bana 2 kök 3 verdiğine göre şöyle diyeceğim. 90'ın gördüğü 2 kök 3 ise 30'un gördüğü kök 3, demek ki 60'ın gördüğü 3, demek ki köşegenlerden arkadaşlar birisi 3. Bana ne demiş? ABCD karesinin alanı. Hocam burası 3, 3, burası ne olur? 3 kök 2 geldi mi? Benden istenen karenin alanı arkadaşlar. Ne dedik arkadaşlar? 3 kök 2'nin karesi. Yani cevap ne geldi? Tabii ki de 18. Bu sorumuzun da cevabı A şıkkı çıkmış oldu. Geldik yine bir katlama sorusuna. Tatlı bir tane katlama olmuş. Bakalım. Kare şeklindeki bir ABCD kartonun AED üçgensel kısmının DE boyunca katlanması sonucu şekil 2 elde edilmiştir. 74 derece alfa kaçtır? Şimdi canlar şöyle eski haline getirelim şunu. Şöyle eski haline getirdik. Katlamalarda ne oluyordu canlar? Şu 90 buraya geliyor. Bu bir. Şu uzunluk ile şu uzunluk. Şu uzunluk ile şu uzunluk. Ve arkadaşlar bunlar açıortay oluyordu. Şurası açıortay, şurası da açıortay oluyordu. Peki o zaman şöyle diyebilirim. Hocam burası kaç derecedir zaten? 90. Burası 16 derece. Burası toplamında 74 olması için buraya 37'ye 37 kalır. 37'ye buraya da 37 açıortay olduğu için. Peki bana ne demiş? Alfa. Zaten arkadaşlar alfa aslında 37 artı 16'dır. Zaten cevabımız 53 olarak bulunur. Ama kare demiş. Bir dakika. Kare olarak söylenirse bir şey değişir mi canlar? Bir bakalım. He. Arkadaşlar galiba küçük bir hata yaptık. Burası aslında ben dikdörtgen olarak aldım. Burası dikdörtgen olarak değiştirilmesi lazım arkadaşlar. Yine söylüyorum, kare olamaz. Çünkü arkadaşlar kare olsa burada bir ikizkenar olur. Saçma bir değer olur. Burası iki tane 90 olur. Hatalı olur. Yani siz bunu arkadaşlar dikdörtgen olarak umarım yeni basımda düzeltilmiştir. Orası dikdörtgendir. Yani aslında ABC'de bir arkadaşlar dikdörtgendir. Cevabımız ben 53 olarak dikdörtgene göre aldık. Geldik test 2'ye. ABCD ECF tamam, ECFK bir kare. Buna göre karelerin alanları toplamış. Şimdi ben şuraya K demek istiyorum. Burası o zaman K, burası K, burası K. Ondan sonra arkadaşlar şuraya da T demek istiyorum. K kare artı T kare eşittir nedir hocam? Buradan 73'tür zaten değil mi? 7 kök 3'ün karesi, özür diliyorum. 7 kök 3'ün karesi. O zaman k kare artı t kare eşittir 147 yapar. Zaten arkadaşlar benden zaten karelerin toplamı istediği için zaten bu küçüğün karesinin alanı k karedir. Bu da t karedir. Zaten cevap 147 olarak bulunur direkt. Geldik diğer sorumuza. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Bana diyor ki EB X nedir? Şimdi benim arkadaşlar ilk gördüğüm şey AC'nin köşegen oldu. Yani burası 45 derece. Burası toplamında kaçtır bir bakalım arkadaşlar. Burası 23 mü? 23 hatta arkadaşlar evet 23, yani burası 23, burası da 23. O zaman şuradan tatlı bir tane 90 derece indireyim. Hocam burası 8'e 8. Buraya kaç kaldı hocam? 15 kaldı 23 olması için 8, 15, 17. En basit çözüm yöntemi budur. Cevabımız D şıkkı çıktı. Geldik arkadaşlarım 3. sorumuza. ABCD kare AC EB'ye eşit. Ondan sonra alfa kaçtır? He. Bakın bir yerde alakası bir eşitlik varsa arkadaşlar onu alakalı hale getirin. Nasıl? Hocam bu şu köşegendir. Şurası alakası bir eşitlik. O zaman şurada yapacağınız şey hemen tatlı bir tane diğer köşegenimizi çizelim. Ve arkadaşlar şurayı ikizkenar haline getireceğiz. Doğru mu? Peki hocam burası 55. Burası köşegen olduğu için 45. Toplam şurası 100 derece mi oldu? Evet, 100 derece oldu. Peki. Burada da artık ikizkenar geldi. O zaman buradaki açımız 40. Buradaki açımız da 40 oldu. Tamam, köşegen olduğu için alfa artı 40, 45 olması gerekiyor. Alfa 5 derece olarak bulundu. A şıkkı çıkmış oldu canlar. Bu da bu şekilde geldi. Geldik diğer sorumuza. Şöyle diğer sorumuzda dördüncü soruda ne diyor? Diyor ki ABCD kare yine arkadaşlarım şurası EF X bizden istenilen kaçtır diyor. Şimdi bir kenarımız 12 ise demek ki burası da 12'dir. Demek ki burası da 12, burası da 12. İkizkenar bir üçgende tabana indirilen dikme. Taban iki eş parça ayırdığı için ben şunu şöyle devam ettirdiğim zaman şöyle. Hocam burası 6'ya 6, burası 6. Buraya kaç kaldı hocam? 3 kaldı. Peki şimdi başka bir şey var mı? Ondan sonra şuradaki üçgende arkadaşlar bir kelebek benzerliği var. O zaman şöyle diyebilirim. 1'e 2 oranı olduğu için ben direkt buranın arkadaşlar bakın 6, 8, 10 olduğunu, buranın da 3, 4, 5 olduğunu anlıyorum. Nereden? Hocam şurada bir kelebek benzerliği var. Gördünüz mü? Arkadaşlar bazen pratik yöntemler yapıyorum. Umarım anlaşılıyordur. Yani tabii ki de uzatılabilir. Zaten orijinal yayınlarında bazen arkadaşlar videolar iki testlik bir video 40 dakika alıyor. Tabii size anlattığımız için yani tabii ki de daha kısa videolar şeklinde çözebiliriz ama siz anlayın diye bazen 40 dakika oluyor, bazen 45 dakika oluyor. Onun için olabildiğince arkadaşlar sizin için ben bu şekilde çözüyorum. Burada da mesela ne yaptık? 1'e 2 oranı olduğu için yani 3'e 6, 6, 8, 10, 3, 4, 5 dedik. Buradan x'i 5 bulduk. Bu da cevap D şıkkı geldi. Tamam canlar. Geldik diğer sorumuza. 5. sorumuza ne diyor? Yukarıdaki verilere göre ABCD karesinin alanı nedir diye bize sorulmuş. Güzel. Şimdi EC'yi bana kaç vermiş? Ben bunu kullanmam lazım. Arkadaşlarım bakın şöyle köşegenimizi çizdim. Burası kaç derece? 30. Köşegen olduğu için 45 45 olması lazım. Peki hocam şimdi burası şurası 75 derecede. Ters açıdan burası da 75 derecedir. O zaman burası da 75. Ondan sonra arkadaşlarım burası zaten 75. Burası kaç derece? 30. Burası 40. Aa, bir ikizkenar geldi. Bakın arkadaşlar. Şurası 75 oldu şuranın tamamı. Bu da demek ki şu uzunluğumuz ile şu EC uzunluğumuz eşit çıktı. Demek ki burası 8'dir. Peki ABCD karesinin alanı. O zaman bir kenarımız 4 kök 2'dir. O zaman 4 kök 2'nin karesi eşittir 32. Cevabımız D şıkkı ya da 8 çarpı 8 bölü 2'den de tabii ki de bulunabilir. Geldik kaçıncı sorumuza? 6. sorumuza bakalım ne demiş? Cadde üzerinde bulunan bir evin caddenin önünden görünümü bir kare ve eşkenar üçgenden oluşmuş düzlemsel bir yüzey olarak verilmiş. Evin çatısı ile zemindeki K noktası arasına gerilen bir ip zeminde arkadaşlar diyor ki 30 derecelik açı yapmaktadır. EK 30, AK 60, benden istenen EK. Çok güzel. Şimdi bakın yakınlaştıracağım. Şöyle yakınlaştırayım. Hocam ben şöyle bir şey düşünüyorum. Tamam arkadaşlar bakın. Burası bir kare ya. Burası bir eşkenar üçgen mi? Şöyle hesapladık. Şöyle yazdık. Şimdi ben şu A ile E'yi birleştirmek istiyorum. Neden böyle yaptığımı şimdi göreceksiniz. Hocam zaten burası 60 derece değil mi? Burası 90 derece değil mi? O zaman burası 15 derece. Demek ki şuradaki açımız 75 derece. Tamam. Ondan sonra diğerinde de aynı şekilde arkadaşlar. Burası 15 derecedir. Burası 15 derece. Zaten 30 75 şuranın tamamı da 75 oldu. Bakın ikizkenar üçgen yakaladım canlar. Yani aslında şu kenar ile şu EK kenarı eşit geldi. Yani cevabımız 600 olarak bulundu. Cevap C şıkkı. Geldik 7. sorumuza. Boyalı üçgenin alanı nedir diye bize sormuş. Şunu biliyorum. Köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalar, birbirine eşittir. Yani şöyle diğer köşegenimi çizeyim. 90, 6, 6, 6, 6. Bakın 6, 8, 10. 6'sı buradaysa 2 kaldı. Peki geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıda mıydı? Yani yükseklik 6, taban 2. Yani 6 çarpı 2 bölü 2'den 6 olarak bulundu. Bu sorumuzun da cevabı arkadaşlar ne geldi? C şıkkı geldi.
Geldik 8'e. K ve G noktaları verilen karelerin ağırlık merkezleri G, K 2 kök 5 olduğuna göre iki karenin alanları toplamı. Şimdi bu ağırlık merkezi olduğu için ben şunu şöyle çizdim. Diğer köşegenimizi de şöyle çizelim. Hocam bunlar birbirine eşit. Ben buraya A, buraya A, buraya da B, buraya da B demek istiyorum. Ağırlık merkezi olduğu için burası 45'e, burası 45, burası 45. O zaman şurası bir arkadaşlar dik üçgen oldu. Şöyle. Bana GK 2 kök 5 vermiş. Bir Pisagor yapalım. A kare artı B kare eşittir. Nedir hocam? 2 kök 5'in karesi yani 20. Şimdi benden istenilen arkadaşlar, benden istenilen 2A ile 2A çarpı 2B bölü 2 değil midir? Buradan arkadaşlar bunu söyleyeceğiz. O zaman başka ne? Ondan sonra hatta şöyle ayrı ayrı yazsaydık daha güzel olurdu ama tamam şöyle diyelim arkadaşlar. 2A çarpı 2A, şunu ilk önce şu küçüğünü hesaplayalım. Buradan ne geldi? 2 tane A kare geldi. 2B çarpı 2B bölü 2'den de buradan da arkadaşlar 2 tane B kare geldi. Yani 2 parantezinde A kare artı B kare. 2 parantezinde A kare artı B kare. Neden böyle yaptım? Yukarıda A kare artı B kare zaten 20 idi. 2 çarpı 20'den cevabımı 40 olarak bulurum. E şıkkı. Bu da cevap geldi. Tamam canlar. Geldik 9. sorumuza. ABC'de bir kare. Ondan sonra boyalı alan nedir diye bize sorulmuş. Hemen bakalım. Hocam ben şuranın K'ya K olduğunu söylesem. Buraya da ne diyeceğim hocam? Buraya da 2K diyeceğim. Şimdi 1'e 2 oranından dolayı şuraya dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar K'ya 2 ise 4'e burası nedir hocam? Burası 8. Peki şimdi burası 2K ise şurası artık 12'dir. Demek ki bir kenarımız 6 kök 2'dir. Şimdi benzerlik oranı ya da arkadaşlar kelebekteki benzerlikten dolayı benzerlik oranı karesi alanlar oranı. Yani 1K bölü 2K'nın karesini alıyorum. 1 bölü 4. 1 bölü 4'ü aldığım zaman ben buradaki alanıma A desem burası o zaman 4A'dır. 8'e 4A ise 4'e nedir arkadaşlar? Buraya da 2A diyebilirim. Peki şu üçgenin alanı bulabilirim. Tüm alanımız nedir? 6 kök 2 çarpı 6 kök 2 bölü 2 eşittir 6 tane A'lık alan. Şuradan 6'lardan bir tanesi gitsin. Şuradan şunlar gitsin arkadaşlar. Demek ki A eşittir 6'dır. Benden istenilen ne? Benden istenilen alan 4 tane A'dır. O da 4 çarpı 6. 24 olarak geldi bu sorumuzun da cevabı D şıkkı çıkmış oldu canlar. Tamam mı? Buna da dikkat edelim.
Geldik 10. sorumuza. Şurada arkadaşlar 6, 8, 10 özel üçgenini gördüm. Ondan sonra başka bir şey var mı bir bakalım. B'de tamam. Bu köşegendir zaten. Burası 45'e, burası 45'tir. He, tamam. Şimdi arkadaşlar burada iç açıortayı kullanacağız. 45'e 45 olduğu için 6, 8, 10. Yani ben 6'nın 8'e oranına 3 bölü 4 diyebilirim. Demek ki ben buraya 3 tane A diyebilirim. Buraya da 4 tane A diyebilirim. O zaman 3 tane A'lık alana 3 tane S diyebilirim. O zaman buraya da 4 tane S'lik alan diyebilirim. Toplam alanı birazdan arkadaşlar bulabiliriz. Peki o zaman 7 tane S'lik alan eşittir 6 çarpı 8 bölü 2. Yani S buradan ne gelir canlar? 24 bölü 7 olarak gelir. Tamam. Bunu birazdan arkadaşlar kullanabiliriz. Peki benden tüm alanı istemiş arkadaşlar. Şimdi tüm alanımız nedir? 8 çarpı 8 bölü 2'den arkadaşlar 32. Demek ki buradaki alanımız 16. Buraya da A diyelim. A artı 4S de A artı 4S eşittir. Bu da 16 olacak değil mi? Yine söylüyorum. A artı 4S alanı 16 olacak. Çünkü yarısıdır. Ben zaten S'i bulmuştum. S yani A artı 4 çarpı 24 bölü 7 eşittir arkadaşlarım 16. O zaman bunu diğer tarafa atalım. Buradan bir hesaplayalım ne gelecek bakalım. Buradan arkadaşlar bunu bu tarafa atalım. A eşittir 16 eksi 96 bölü 7. 96 bölü 7. 16 çarpı tamam, o da 16 bölü 7 yapıyor arkadaşlar. 16 bölü 7 yapar. Cevabımız A şıkkı çıkmış oldu. Geldik 11. sorumuza. Pardon. ABCD kare, ondan sonra BD köşegen. Bize diyor ki arkadaşlarım FBX nedir? Bakın. Köşegenimizi hemen çiziyorum. Bakın şöyle köşegenimizi çizdim. Şuradan 90 derece çektim. Hocam burasıyla burası zaten eşit değil mi zaten? Şurasıyla şurası. O zaman ben AF'de çizeyim. Burası B ise demek ki burası 5'tir. Doğru mu? Peki burası 3, 4, 5 özel üçgeni geldi mi? Tabii ki de geldi. Şimdi büyükte Pisagor yapıyorum. Şu büyükte. 4, 8, 4 kök 5. Arkadaşlar 4 kök 5 olduğuna göre. Yani burası 2 kök 5. Burası da 2 kök 5 geldi. Peki. Devam edelim arkadaşlar. Biz o zaman şöyle diyebiliriz. Başka. Burası zaten 2 kök 5'ti. O zaman burada 2 kök 5 Pisagor'dan burası da kök 5 buldum zaten. Benden istenilen x aslında 3 kök 5 olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı çıkmış oldu canlar. Tamam.
Geldik kaçıncı sorumuza? Son sorumuz zaten. Bir çiftçinin iki tane karesel alandan oluşan arazisinin çevresi 280 metre olduğuna göre AK uzunluğu nedir? Tamam. Şimdi ben şuraya K demek istiyorum. O zaman şurası K olur, burası K olur, burası 2K, burası 2K, burası 2K, 2K, burası 2K, burası 2K. Bir çevremizi hesaplayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 tane K eşittir. Bana 280 mi vermiş? Evet, 280. O zaman K, benim K'm buradan arkadaşlar 20 geldi. Bunu kullanacağım birazdan. Sanki kurşunla yazdığım zaman sanki olmuyor ya. Burası 280. O zaman K ne geldi canlar? Tabii ki de 20 geldi. Devam edelim. Şimdi benden AK istediği için ben şunu şöyle devam ettireyim. Şöyle. Şöyle devam ettireyim. Şöyle. Hocam burası K olduğu için burası K'dır. Burası 2K olduğu için burası 2K'dır. Ha, 3K, 4K, burası 5K olacak. Yani burası 5 tane K oldu. Zaten arkadaşlar bu özel üçgendir. Ben K'yı zaten 20 bulmuştum. 6, 8, 10'dan 5K ne olur? 5 çarpı 20'den cevabımız 100 olarak bulunur. B şıkkı çıkmış oldu. Evet değerli öğrenci arkadaşlarım, karenin birinci testi ve ikinci testini sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.